Tera Yatırım'dan herkese günaydın, iyi haftalar dileriz. Temmuz ayının ikinci haftasında piyasaları nispeten sakin bir veri gündemi bekliyor. İçeride sanayi üretimi ile ödemeler dengesi, küreselde F E D tutanakları öne çıkan en önemli veriler olacak. Bugün Almanya'dan sanayi üretimi, içeride ise hazine nakit dengesi takip edilecek. Küreseldeki gelişmelerle başlayacak olursak A B D Başkanı Trump kapsamlı vergi indirimleri ve harcama kesintilerini içeren tasarıyı imzalayarak yasalaştırdı. Ayrıca B R I C S'in Amerikan karşıtı politikalarına uyum sağlayan ülkelere ek yüzde on gümrük vergisi uygulanacağını duyurdu. Pekin yönetimi Avrupa Birliği'nin Çin menşeli benzer ürünlerin satışına getirdiği kısıtlamalara karşılık olarak Avrupalı şirketlerin tıbbi cihaz ihalelerine katılımını yasaklama kararı aldı. Küresel piyasalar bu gelişmelerle haftaya negatif başlıyor. İçeriye döndüğümüzde BIST yüz endeksi Cuma gününü yüzde sıfır nokta kırk altı değer kazancıyla on bin iki yüz yetmiş beş puandan tamamladı. Borsa geçen hafta yüzde dokuz nokta yirmi altı ile en fazla kazandıran yatırım aracı olurken onu yüzde bir nokta altmış iki ile gram altın takip etti. Altın fiyatları yeni haftaya yüzde bire yakın düşüşle başlıyor. BIST yüz endeksinde on bin üç yüz yirmi ara direnç konumunda, yükselişin devam etmesi durumunda on bin dört yüz elli ve on bin beş yüz seksen dirençleri izlenecek. Olası geri çekilmelerde on bin yüz seksen, on bin yetmiş beş ve dokuz bin dokuz yüz altmış desteklerini takip edeceğiz. Hafta sonu yaşanan siyasi gelişmeler nedeniyle piyasaların güne negatif başlamasını bekliyoruz. Geçen hafta yüzde sıfır nokta otuz beş artan Euro T L yeni haftaya kırk yedi sıfır üç, yüzde sıfır nokta on üç azalan Dolar T L ise otuz dokuz doksan üç seviyesinden başlıyor. Herkese güzel bir gün diliyoruz, bol kazançlar.